Okyanuslar ve denizler, dünyanın büyük su kütlesi olan hidrosferin önemli parçalarıdır. İşte okyanuslar ve denizler hakkında bazı temel bilgiler. Okyanuslar, dünyanın büyük su kütlelerine okyanuslar denir. Okyanuslar, büyük birer su kütlesi olarak dünyanın çoğunu kaplar. Dünyanın beş ana okyanusu vardır: Pasifik Okyanusu, Atlantik Okyanusu, Hint Okyanusu, Güney Okyanusu ve Kuzey Buz Denizi. Okyanuslar, kıtaları birbirinden ayırır ve büyük su kütleleri olarak iklim ve hava koşullarını etkiler. Aynı zamanda zengin biyolojik çeşitliliklere ev sahipliği yapar ve denizel ekosistemlerin önemli bir parçasıdır. Denizler, denizler, okyanuslarla kara arasında bulunan tuzlu su kütleleridir. Denizler genellikle daha küçük ve daha sığdır, ancak bazı denizler oldukça büyük olabilir. Denizler, kıyı şeritlerinde bulunur ve kıyı bölgeleri için önemli ekonomik kaynaklar sunar. Denizler, ticaret, balıkçılık, turizm ve enerji üretimi gibi birçok faaliyet için kullanılır. Denizlerin özellikleri, denizler, tuzlu suya sahiptir ve suyun tuzluluk oranı okyanuslara göre farklılık gösterebilir. Sıcaklık, tuzluluk, akıntılar, dalgalar ve gelgit gibi faktörler denizlerin özelliklerini etkiler. Denizlerde çeşitli ekosistemler bulunur ve deniz canlıları için yaşam alanı sağlar. Ayrıca mercan resifleri, denizaltı dağları, sualtı mağaraları gibi jeolojik özelliklere de ev sahipliği yapabilir. Okyanuslar ve denizler, dünyanın su kaynaklarının önemli bir parçasını oluşturur. Sürdürülebilir deniz ve okyanus yönetimi, deniz kirliliği kontrolü, balıkçılık sürdürülebilirliği ve ekosistem koruması gibi konular, bu su ekosistemlerinin korunması ve gelecek nesillere aktarılması için önemlidir.